Kasabalı kadınlara meslek edindirmek hem de okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretmekti niyetim. Allah'a çok şükür öyle de oldu. İyisiyle kötüsüyle pek çok insanın hayatına dokunmuş olduk. Kasabaya yeniden gelirken yoldaki ağaçları gördüm. Buradan kazandığımız paralarla mezarlığın arkasına hatıra ormanı yapmıştık.
İşte ondan sebep bu kasabalı sizi hiçbir zaman unutmadı hocam.
Sağ olsunlar. Neyse lafı fazla uzatmayayım ben. Zahide, duydum ki sen amigurumi örüp satıyormuşsun şu bez bebeklerden. Doğru mu?
Doğrudur, doğrudur hocam da yani bu ara koşuşturmacadan yapamıyorum. Hatta söyleme sayıp benim amigurumiler biraz ünlü de olmuştu. İnternetten o kadar çok talep aldım ki tek başıma yetiştirmem mümkün değildi. Yetiştiremiyorum da.
Tamam işte kızım. Artık yetiştirebilirsin. Yani el birliğiyle yetiştirebiliriz. Burasını böyle işler için açıyoruz zaten. Sen onlara amigurumi örmeyi öğreteceksin. Hem siparişlerin yetişecek hem de onlara bir iş kapısı açılmış olacak. El birliğiyle burayı yeniden canlandıracağız. Olmaz mı?
Olur tabii hocam, neden olmasın? Çok iyi düşünmüşsünüz vallahi ya. Tamam, ben elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım.
E tamam o zaman kolları sıvayalım, çalışmaya başlayalım. Hadi. Hadi bismillah. Gel.